Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Az çok rahatsızlığım vardı. Rahatsızlığım gitti. Bir günlük aradan sonra tekrar sizlerle buluştuk. Şimdi dünyadan ilginç haberleri sizlere anlatmaya aktarmaya başlayacağım. Ama onun öncesinde Türkiye'den bir haberle başlayalım. İklim Kanunu. İklim Kanunu Türkiye'de neydi, ne olacak? Bizler ne konuşuyorduk? Komplo teorileri falan hepsi ortada duruyor. Buna en üst düzeyden cevap geldi. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan iklim kanunuyla ilgili akıllarda kalan tüm sorulara adeta cevap verdi. O anlar bir izleyelim, ardından anlatmaya devam edelim. Haydi bakalım. Bilal Feyza ile dünyadan Türkiye haberleri, ilginç önemli konular, bu dostum haberler. Buyurun video dostlar.
İklim Kanunu ile afetlerin sebep olduğu kayıp ve zararları asgari seviyeye indireceğiz. Sera gazı emisyonlarını azaltacağız. Sektörlerimizin daha temiz ve daha verimli üretim süreçlerini yasal güvence altına aldık. Şunu da açık ve net ifade etmek isterim. Tarım yasaklanacak. Çiftçi istediği ürünü ekemeyecek. Millete yapay et yedirilecek türünden safsatalarla bu kanunu kötülemek çok büyük bir şuursuzluk örneğidir. Paris İklim Anlaşması'yla küresel güçlerin tarım arazilerimize el koyacağı iftirasını kulaktan kulağa yaymaya çalışanlar milletimize ve devletimize karşı yürütülen sinsi operasyonun bilinçli veya bilinçsiz maşalığını yapmaktadır. Milletimizin her bir ferdi şu konuda emin olsun. İklim Kanunu tamamen yerli ve milli bir kanundur. Halkımızın sırtına yük bindirmek için değil, evlatlarımıza daha temiz bir çevre, daha sağlıklı bir gelecek bırakmak için hazırlanmıştır. Komplo teorileriyle mantıklı düşünme yeteneklerini kaybedenlere de şunu hatırlatıyorum. Değil tarım alanlarımızı, bir karış toprağımızı dahi teslim alacak güç dünya üzerinde henüz mevcut değildir. Yeri geldiğinde her şeyden, hatta serimizden geçeriz. Ama evelallah Türkiye'yi ve Türk milletini savunmaktan asla vazgeçmeyiz.
Evet, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan iklim kanunuyla ilgili bunları anlattı, bunları söyledi. Akıllarda olan tüm komplo teorilerine adeta cevap verdi. Bizler de devletimiz en iyisini bilir diyor ve bu konuyu burada koyup dünyadan ilginç önemli konulara geçiyoruz. Haydi bakalım, iklim kanunu bir tarafta dursun, biz bakalım neler işleyeceğiz. Devam.
Hatay, Roketsan Hatay tesisleri, Hatay fabrikaları son sürat inşaat devam ediyor. Türkiye'nin dört bir tarafında Aselsan'dan Roketsan'a, TÜBİTAK SAGE'den diğer devlet firmalarına yatırımlar son sürat devam ediyor. Böylece yer, alan genişleyerek üretimler parça parça da olsa Anadolu'nun diğer köşelerinden de bu üretim safhasında yerini buluyor. Bu çok önemli. Sebep, sadece üretimlerin İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da böyle büyük şehirlerde yapılması hem bizi engelleyecek yönde bir tehlikeli gelişmeye karşı bizi sıkıştıracak yönde durumlar ortaya çıkarır, hem de Anadolu'da da bu önemli firmaların, teknoloji firmalarının üretim yapmaması demek, oradaki gençlerin bu üretim alanına katılmaması demek. Bunu engelleme adına, bunu durdurma adına Türk devleti Türkiye'nin her tarafında fabrikalar kuruyor. İşte Hatay'daki Roketsan tesisleri, Roketsan fabrikası harıl harıl üretim aşamasına hazırlanmak için fabrika kuruluyor. Haydi hayırlısı inşallah, çünkü bunlara çok ama çok ihtiyacımız olacak. Değişen ve dönüşen dünyada bu fabrikalardaki çıkacak olan sistemler, mühimmatlar, bombalar, tıpalar bizi yeni dünya düzeninde en güçlü hale getirecektir Allah'ın izniyle. O zaman haydi bakalım, üretmeye, yardırmaya devam. Ermenistan'a devam ediyorum. Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan arasında Kafkasya Zengezur bağlamında kritik gelişmeler çok yakın zamanda hayat bulacak. Ermenistan muhalefeti biliyorsunuz, Ermenistan hükümeti, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'a her türlü hakareti yapıyor. Ve Ermenilerde en büyük küfür ise birine Türk demek. İşte o anlardan bir an. Ermeni meclisinde milletvekilleri birbirine sen Türksün, sen Türk oğlusun diyerek sözde onlar açısından hakaret ediyor. Onları bir izleyelim. Ermeni Meclisi'nde Nikol Paşinyan ve partisine ve onların milletvekillerine karşı sizler Türksünüz, sizler bizi satıyorsunuz, sizler Ermenistan'ın menfaatlerini Türkiye'ye, Türklere teslim ederek bölgede bizi zayıf hale getireceksiniz minvalinde kavgalar. La oğlum, akıllı uslu puslu durun. Ey daşnak sürüleri, aklınızı başınıza alın. Türkiye ile beraber olursanız, Azerbaycan'la beraber olursanız kazanırsınız. Bizi karşısına alırsanız, bizi karşınıza almaya devam ederseniz kaybetmeye devam edeceksiniz. Zengezur öyle ya da böyle açılacak. Ya diplomasiyle ya da tıpayla. Karar sizin. Boş yere bas bas bağırmayın. Ha, Nikol Paşa, Türk Nikol. Adam diyor Nikol Paşinyan, ben Türk olmaktan gurur duyuyorum. Yani onların deyişiyle siz bana istediğinizi deyin, evet Türk Nikol'um diyen Nikol Paşinyan adeta Ermeni muhalefetine hiçbir şekilde kafaya takmıyor. Ermenistan menfaati için, Ermeni halkının menfaati için Türkiye ile Azerbaycan'la antlaşmaya devam edeceğim diyor Nikol Paşinyan. Bravo Nikol Paşa, devam.
Tam da bu gelişmelerin ışığında Azerbaycan-Ermenistan zirve. Ermenistan Başkanı Nikol Paşinyan ve Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev Abu Dhabi'de, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde zirve gerçekleştireceği iddia edildi. Her iki ülke liderinin de Abu Dhabi'ye gittiği, orada görüşme öncesi ön görüşmelerin yapıldığı ve yakın zamanda diğer heyetlerin de katılımıyla beraber Kafkasya bağlamında sıcak gelişmelerin yaşanacağı iddia ediliyor. Ermeni basını buna da ateş püskürüyor. Azerbaycan, Türkiye, Nikol Paşinyan'ı kapsama alanına aldı. Ne isterlerse onu yaptırıyorlar. Yakın zamanda Ermenistan'ın kontrolünü tamamen Türkiye'ye verecek diyor Ermeni muhalefeti. Daşnak sürüsü, yani Moskov kafalılar, İran, Pers kafalılar. Alman basına devam ediyorum. Bild gazetesi. Yemen'deki Husiler Çin üzerinden Alman uçaklarını tehdit etti. Lazerlerle Çin lazer sistemleri Alman uçağını az daha düşürüyordu manşeti. Alman basınında nasıl oluyor? Alman basını aynen haberi şöyle işliyor. Çin ordusu artık Husileri resmen koruyor. Yemen'deki İran destekli Husileri koruma altına alan Çin ordusu orada Çin'in savaş gemisi üzerinde bulunan lazer sistemiyle Kızıldeniz üzerinde Husilere karşı görev yapan bir Alman deniz devriye uçağını lazer ile saldırdı. Yani denizden, gemiden lazer tuttu. Pilotlar bu saldırıdan ucuz kurtuldu ve acilen uçaklarını, Alman uçağını Cibuti'ye indirdi. Tabii Alman basında büyük ses getirdi. Çinliler Husileri destekliyor. Çinliler teknolojileriyle bizi tehdit ediyor. Babel Mendeb Boğazı'nda, Kızıldeniz'de, Yemen'de. Notucuk. Ne diyeyim? Yiyin birbirinizi. <laughs> Çok güzel. Almanya'dan geçiyorum Fransa ve Yunanistan'a. Fransızlar ve Yunanlar ortak tatbikat icra ettiler. İlk kez Yunan ordusu ve Fransız ordusu hava amfibi tatbikatı gerçekleştirdi. Hava amfibi nasıl oluyor? Yani Fransız uçak gemisinden amfibi birlikler karaya çıkacak. Karaya çıkması esnasında ise Fransız Hava Kuvvetleri ve Yunan Hava Kuvvetleri bu birliklere eşlik etti. Tatbikattan o anları da paylaştı Yunan basını. Yunanistan esasen bu çıkarmayla beraber Türkiye'ye bir mesaj vermek istiyor. Fransa ile beraber. Ne mesajı? Bizim yanımızda Fransız uçak gemileri var. Ey Türkiye, senin uçak gemin olabilir ama bizim de dolaylı yoldan uçak gemilerimiz var. Aha da tatbikatla yaptık. Bizler de bir yerlere çıkarma yapabiliriz diyerek aklı sıra Türkiye'ye mesaj veren işte beygirsiz Makaron ve teneke Macron'un yandan çarklı versiyonu Mitsotakis, Atina hükümeti. Haydi bakalım. Siz bu tatbikatları yapmaya devam edin. Vakti ve saati geldiğinde kim nereye çıkacak, kim kimin tepesine çıkacak hep beraber göreceğiz.
Yunan basınına devam ediyorum. Yunan basınında Türkiye haberleri bitmiyor ve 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 diyelim. Türkiye iki yeni sondaj gemisi daha aldı iddiası. Yunanistan diyor ki Türkiye bu iki yeni sondaj gemisini Libya ile beraber bize karşı kullanacaklar. Hı? Evet. Türkiye'nin satın aldığı ikinci el sondaj gemileri önce tamir ve bakımdan geçecek. Aynı Kanuni gibi, aynı Abdülhamit Han gibi, diğer gemilerimiz gibi ardından Girit açıklarında Libya ordusuyla beraber Türk ordusu, Türk donanması, Libya donanması sondaj faaliyetlerine başlayacaklar. Türkiye bunun için bu hamleyi yaptı. Bunun parası ise Libya'dan alınacak. Libya-Türkiye Antlaşması çerçevesinde bu gemiler alındı. Türkiye'nin kontrolünde bize karşı yakın bir zamanda 6 ay 1 sene içinde çok ciddi gerilimler, çok sıcak gelişmeler yaşanacağı bekleniyor dedi Yunan basını. <laughs> Biz her türlü tedbiri, her türlü gelişmeye karşı hazırız. Yunan, sen hazır mısın? Yeni sondaj gemilerimiz hazır. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Çok yakın bir zamanda Girit açıklarında, Libya-Türkiye MEB alanında, Libya-Türkiye mavi vatanında petrol gaz aramaya başlayacak. Hadi bakalım Palikarya, geliyoruz. Bekle. Ve Türkiye ve bölge ülkeleri ve Orta Doğu ekseninde en sıcak gelişmelerden biri daha yaşanıyor. Terörsüz Türkiye babında Türkiye bu hamlelere hayat buldu. 27 yıl sonra ilk kez PKK ile başı Abdullah Öcalan kameralar karşısında ortaya çıktı. Yaptığı açıklama PKK'yı resmen feshettiğini ve artık ona gerek kalmadığını, Kürt kimliğinin artık Türkiye tarafından tanındığını ve silahlı mücadele ihtiyacının sona erdiğini söyledi. PKK 11 Temmuz'dan itibaren İran kuzeyinde Süleymaniye'de silah bırakmaya başlayacak. Yani Cuma günden itibaren iddialar bu şekilde. Tabii ortalık yangın yeri, ortalık baya bir hararetli. Ortalık yangın yeri diyoruz çünkü Şam'da yeni bir görüşme. Suriye, Amerika, Türkiye ve YPG, PYD başı Şam'da görüşme yapılıyor. Bunun öncesinde Suriye'de Amerikan iş adamlarının, Amerika'da yaşayan Suriyeli iş adamlarının hazırlattığı pankartlar, billboardları görüyorsunuz. İşte bu şekilde Trump'tan Suriye Başkanı Ahmet Şara'nın resmini koydular. Amerika'da yaşayan Suriyeli iş adamları. Yani YPG, PYD ile barışın bir an önce gelmesi, bölgede sorunların çözülmesi için bu adımların atılması çerçevesinde destekliyoruz minvalinde bir pankart. Türkiye'de de terörsüz Türkiye minvalinde hareketler, olaylar hızlı şekilde cereyan ediyor. MİT Başkanımız aynı anda nerede? Irak'ta, bir taraftan İran kuzeyine geçti, ardından bugün ise Irak'ta görüşmeler yürütüyor ve bugün Şam'da düzenlenen bu zirvede de önemli bir heyet Türkiye'den buraya gitti. Türkiye çok boyutlu satranç tahtasında 40 yıldan fazladır içimizde cereyan eden bu Türkiye'yi bölmeye çalışan olayları bitirme, farklı noktada Türkiye'yi köşeye sıkıştırma adımlarına bir son verme hamlesini hızlandırdı.
Ya buradan bir barış ve uzlaşı çıkacak ya da çok büyük harekatlar, çok büyük operasyonlar Suriye'den Irak'a, Türkiye'nin içinden dışından her tarafta ama her tarafta kahraman Muzaffer Türk ordusu bam bam yardırmaya başlayacak. Topuna son bir şans minvalinde hamleler devam ediyor. Ahmet Şara'nın bugün Suriye'de Şam'daki o kritik görüşme öncesi dün ilginç bir yere gitti. Arap diyarı, Birleşik Arap Emirlikleri. Abu Dhabi'de zirve yapıldı. Abu Dhabi'de iddia edilen zirve İsrail, Amerikan yetkilileriyle yapıldığı söyleniyor. Arap basını böyle yazıyor. Doğru değil, ilerleyen günlerde ortaya çıkacaktır. Dün BAE'ye giden Suriye Başkanı Ahmet Şara bugün Şam'da Amerika, Fransa, Türkiye ve Şam ve YPG-PYD bir zirve. Aynı saatlerde MİT Başkanı İbrahim Kalın Bağdat'ta Irak Başbakanı Şia ile görüşmeler böylece sürdürülüyor. Türkiye bu oyunda, bu hamlede Türk devletinin atacağı adımlar minvalinde diğer ülkelerin bize karşı hinlik pinlik çevirmesini engelleme adına bizatihi yüz yüze uyarılarda bulunuyoruz. Bu sizlere son şanstır, bu sizlere son uyarıdır. Bizler gerekli gördüğümüz tüm adımları atıyoruz. Eğer ki bu çerçeve ekseniyle beraber bölgede bir huzur gelecekse gelecek, gelmeyecekse topunuzun başına tıpalar çakılacaktır. Bir ziyaret. Kritik, önemli. Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli bu çıkılan yolda bütün planlamalar yapıldı, bütün stratejik hamleler düşünüldü. Eğrisi doğrusu, ilerisi gerisi, bundan 50 yıl sonrası, 100 yıl sonrası, 5 yıl sonrası, 1 ay sonrası hepsi hesaplandı. Bu bağlamda Türkiye Birleşik Devletleri, Büyük Türkiye İmparatorluğu ufkuyla ve Misak-ı Milli İlahi Kelimetullah yolunda tüm bu adımlar inşallah güzellikle sonuçlanacaktır. Yoksa çok büyük bir hazırlık içindeyiz. Ya tıpa ya diplomasi. Ve günün en kritik, en değişik haberlerinden biri. Libya. Hafter Avrupa'yı, Avrupa heyetini, Avrupalı Dışişleri Bakanlarını Libya'dan kovdu. Ha? <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Avrupa'da Hafter şoku yaşanıyor. Hafter'in son dönemde Türkiye ile çok yakın olan ilişkileri minvalinde bugün yeni bir merhale daha geçildi. Hafter, Libya'ya gelen Avrupalı heyetleri ki içinde kimler var? Zirtakiler olmazsa olmaz. Yunan Dışişleri Bakanı, İtalya Dışişleri Bakanı ve Malta Dışişleri Bakanı Libya'ya alınmadı. Daha doğrusu Hafter tarafından alınmadı. Bingazi'den kovuldu. Persona non grata ilan edildi. Yani istenmeyen kişi, istenmeyen diplomat ilan edildiler. Libya'ya alınmadılar. Bu Avrupa için büyük bir hezimet, büyük bir şok. Havaalanından kovulan, Bingazi'ye, Libya'ya girişine izin verilmeyen Avrupalı diplomatlar, bakan bunlar, bakanlar neye uğradıklarını şaşırdı.
Hafter diyor ki, bölgede ben ne dersem o olur. Önce bana gelecektiniz, önce beni ziyaret edecektiniz, ardından Trablus tarafına geçecektiniz. Şimdi Libya'da biliyorsunuz iki bölge var. Bir taraf Türkiye'nin desteklediği Libya merkezi hükümeti, Trablus hükümeti. Diğer tarafta ise işte Rusya'nın, Fransa'nın, Avrupa'nın desteklediği, Amerika'nın desteklediği, BAE'nin desteklediği Hafter, Doğu Libya. Ama Hafter son dönemde, son birkaç aydır, 5-6 aydır Türkiye ile çok yakın adımlar atıyor. Hafter'in oğulları peşi sıra Türkiye'ye gelip gelip gidiyor ve ilk kez bir ilk yaşandı. Hafter Avrupalı yetkilileri, bakanları Libya'dan kovdu. Niye önce Trablus'a gittiniz, bana gelmediniz diye. <laughs> Azıcık ego yapmış ama olsun. Gene de güzel bir hamle. Gene de Avrupa'nın şımarık bebelerine güzel bir tokat oldu. Libya'da Türk masası kuruldu. Libya Doğu ve Batı'yı birleştiriyor. Doğu Libya'yı, Batı Libya'yı bir araya getiriyor. İki tarafta da askeri, ticari, ekonomik her alanda antlaşmalar, yeni antlaşmalar Türkiye tarafından yapılıyor. Haydi bakalım, Libya'da 100 yıl sonra Libya'dayız ve dahi Libya'da Türkiye ne derse o olur. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.